Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ekranda Lola duruyor arkadaşlar. Ee, onun harici şöyle bir şey demek istiyorum. Ee, Brawl Stars'ta biliyorsunuz Brawl Talk geldi. Brawl Talk'la beraber e, çok iyi şeyler, çok yeni şeyler geldi. Yeni savaşçımız ev, herkes biliyor zaten evi. E, suların üzerinden geçebiliyor falan filan. Onun harici üç tane oyun modu geldi. Birincisi basket savaşı, e, ikincisi temizlik, üçüncüsü neydi? Maden arabası, ma- maden arabasıydı herhalde. Basket savaşı herhalde yanlışlıkla geldi. Pek emin değilim. Ee, basket savaşında, basket savaşında zaten biliyorsunuz. Temizlikte ise arkadaşlar, temizlik oyun modunda ise rakibin sekiz oyuncusunu öldürürsek e, maçı kazanıyoruz. Ma- maçı kazanıyoruz. Maden arabası oyun modunda ise e, maden arabamızı belirli noktaya götürmeye çalışıyoruz. Olay tamamen bundan ibaret. Şimdi e, hedefim yirmi bin kupa olmak. Görmüş olduğunuz gibi dokuz, on dokuz bin dokuz yüz elli birdeyiz. elli kupa daha kazanmam gerekiyor ki ben bunu her türlü kasarım. Şimdi e, ilk önce şunu diyeyim. bir Nisan mücadelesi vardı. Burada da Ramazan ayı mücadelesi gelmiş arkadaşlar herhalde. Yani doğru çevirdiysem Ramazan ayı mücadelesi olmalı. Onun harici bir Nisan mücadelesinde işte ücretsiz elmas falan veriyordu. Ben orada ikinci aşamaya kadar falan gelebildim takım arkadaşlarım yüzünden. Ve e, neydi? E, ikinciden Mega Kutu'dan Lola'yı çıkardık arkadaşlar. Onun harici bir de Max çıktı arkadaşlar. Şurada. Max to the Max. Evet diyemedim ama neyse. Max çıktı. E, her ikisiyle de oynayacağız. İki yeni karakterimiz var. Bugün yirmi bin kupa oluyoruz. yirmi bin kupa olmadan buraya gelmiyoruz. İlk maçımıza girdim. Vallahi nefessiz kaldım ya. Oruç olmasam içeceğim suyu ama yapacak bir şey yok. Evet. Devam ediyoruz ve evet, başladı abi. Lan ne oluyor? Ha. Şimdi görmüş olduğunuz gibi Lola burada. Lola Lola. Ee, bak ha, yanımızda da ev var. Yani suyun üzerinden geçti görmüş olduğunuz gibi. Ama oyunumun neden kastığından hiçbir fikrim yok. Şimdi Shelly'nin orada çok az canı kaldı ya. Şuradan vurabilir miyim? Vur, vurdum hadi bir daha. Bir daha. Ya. İyi, ultisini hemen şöyle dibime atmak istiyorum. La atamadım. Kalsın burada bu. İyi, ultisi kend, ultisi e, kendini klon, klonluyor arkadaşlar. Bilmeyen yoktur. La Shelly bir dur. Vur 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 vur. Yalnız ultisini dibine atınca var ya mük oluyor mük. Şimdi orada sekiz bite ben dalmasam mı? Dalarız ya, boş ver. Vur vur vur. Ulti gitti. Bir daha at. Vur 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 vur.
Vur. Tamam. Ee, şöyle burada Shelly var. Niye herkes oraya gidiyor ya? Güzel. Aferin F. Aha, vur vur vur. Ya ya ben gittim ben gittim. Evet, altıya sekiz biz yeniyoruz. Düşman da beşe sekiz yeniyor. İlk sekiz kişiyi öldüren kazanacak. sekiz biti öldürmem lazım. No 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 no. İşte bu. Bir kişi daha öldürürsek kazanıyoruz. Ve zafer. Onlar bizden beş kişi öldürdü. Biz onlardan sekiz kişi öldürdük. Ve kazandık. Ee, görmüş olduğunuz gibi hızlıca ben e, yirmi bin kupa olmak istiyorum. Bir maç daha gireceğim. Ondan sonra e, durdururum. yirmi bin kupa olduğumda falan açarım. Ya da şimdi durdurayım. Çünkü şu an bunların seviyesi az. Seviyesi yükseldikçe öyle açarım. Aynen aynen. Evet, bu maç çekişmeli geçecek gibi. Ee, bir maç ileriye sardım arkadaşlar. Çok da ileriye sarmadım öyle. Ee, bir önceki maçı kazandık. Şimdi karşıda Meg var. Çok sıkıntı bir rakip. Ee, o onu yemesem çok güzel olacaktı. Meg'i öldürebilirsek yapma be. üçe ikiye sekiz biz kaybediyoruz. Onlar üçe sekiz. O yüzden ölmememiz lazım. Bizim tüm takımı yok etmiş onlar. Ya burada da Daryl alınmaz ama kanka ya. Tamam, şuradan belki bir suikast. Çok güzel. Şu Barley'e birazcık vurabilsem. Ya Barley Barley öldün mü? Öl, öl. Ya öldürdüm, işte bu. İşte bu. Güzel geçiyor maç. Ya Daryl. Daryl nereye gidiyorsun? Ya hayır hayır hayır. Meg dönüştü. Dikkat etmemiz lazım. Şöyle. Haydi lan vur ona be. Vur, altıya sekiz. altıya sekiz, altıya sekiz berabereyiz. Vur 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 vur. İşte bu, işte bu, işte bu. Yes. yediye sekiz. Bir puan daha almamız lazım. Bir, ya nereye gidiyorsun eş? Lafımı geri alıyorum. Lafımı geriye alıyorum. Aferin eş. Şimdi hemen bir Max'le girelim. Lola'yı gördük zaten. Artı sekiz kaç kupa, kupa kaldı? yirmi beş kupa. Tam yirmi beş, sekiz, on altı, yirmi dört. Oğlum ya dokuz yüz doksan dokuzda kalacak. Çok sıkıntı bir şey. Hemen girdim Max'le de. Bakalım Max bu modda nasıl gider? Bence iyi gidebileceğini düşünüyorum ya. Öyle çok bir sıkıntısı olmaz. Karşıda ev var. Bizde de ev var. Aa Lola. Selamun aleyküm Lola. Evet. Max'imizle ilerliyoruz. Max'i de bilmeyen yoktur zaten. Bilmeyen varsa da ne diyeyim yani. Şimdi şöyle vurabilir miyim? Ama bak bizim bizim ev oynamıyor ki bizim ev. Ya biraz sıkıntı, biraz sıkıntı daldım da niye? Şöyle vuramadık. Tamam, bu el gittik. Bu el birazcık kazanma şansımız düşük. Ee, ya nereden geliyorsun bu yavru ya? Bir dakika. Şuradan da al. Abi Allah aşkına iyi oynayın ya. Bu ne, takımda tek ölmeyen benim. Herkes iki defa ölmüş.
Hayır. Vur aferin Lola. Lan hayır. Ya. Yok abi yok. Bu takımla olmaz. <laughs> Değil mi? Bahaneler üretmeye başlıyor. Bu takımla olmaz. Öldürebilirim inanıyorum. Gel lan, hızlandırdım hepinizi. Hadi hadi hadi. Koş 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 koş. Ya hadi. Kaçıyor ya bu. Çok güzel çok güzel çok güzel. Tam belki bir umut kazanabilir miyiz? Kazanamayız. Yok. Bir, yok yok kazanamadık. Başaramadık. Ölmemem lazım. Diğerlerinin de ölmemesi lazım. Bu da çok zor bir ihtimal. Ay gelme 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 gelme. Gelme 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 gelme. Aferin Lola, çok güzel bir hamle. Şöyle ev dikkat et kendine. Abi, haydi be bir umut. Bir umut be. Bir umut. Benim yüzümden gittik ya. Neyse abi hızlıca ben o zaman bir yirmi bin kupa maçına geçeyim. Arkadaşlar tarihi bir an. yirmi bin kupa oluyorum. Evet aranızda illaki yirmi bin kupa olanlar vardır. Ee, tek hesaplaşma girdim. İşimi garantiye almak istiyorum. Pusacağım abi. Sadece pusacağım. Allah'ım bu ne ya? Evet şöyle bir pusmak istiyorum. Ölmek istemiyorum. dokuz savaşçı kaldı. En az dördüncü olmam lazım. Kalsın burada. Biri yok herhalde. Alalım şu kutuyu. Bir yükümüz olsun en azından. Tamam biz burada kalalım abi. dokuz savaşçı kaldı. Ya korkanın çocuğu olmaz. Gidiyorum ben ya. <laughs> Şimdi böyle dalıyoruz ama bir yerlere. Aa, aa bu adam hiç almamış burayı. Teşekkür ediyorum. Hemen alalım. Güzel. Yüklerimizi bulduk. Yük kaynağımızı bulduk. Bu adam gerçek ama. Bu adam gerçek. Aynen garanti gerçek bu. Şimdi al abi onu. Al. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Aferin Lola. Şuradaki Lola atak yaptığı zaman çat diye. Oo! Ev pusuyormuş. İndirdi onu. üç Lola var. Birisi sağda, birisi yukarıda. Bir tanesi de benim zaten. Ee, tamam bir tanesi öldü. Şuradan şu Amber'lı Levi, e, Amber'lı Fang'i öldürdüm. Ee, yani adı Amber olan Fang'i öldürdüm. beş savaşçı kaldı. Şöyle işte bu yirmi bin kupa. Ama ben birincilikle taçlandıracağım bunu. Öyle kolay kaçmak yok. Birinci olup gideceğiz buradan. Şöyle güzel güzel. Ya bir benim ultim dolmadı ya.
Bir tane daha vurabilir miyim? Vuramıyorum. Kolsuzum. Hadi. Ya abi bu ne, adamın ikidir kronuna vuruyordum derken benimki hazır. Şimdi birazcık bekleyelim. Canımız da olsun. on beş şarjım kalmış. Takarım onu ya. Önemli değil. yirmi bin kupa oldum. Kaç var adamın yükü? Adamın yükünü göremedim, sıkıntı. altıya altı. Benim seviyem daha fazla. Onu söyleyeyim. Bak bak ancak kaçsın o. Biz burada bekleriz. No problem. Hadi gel. Hadi. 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 Hadi gel hadi. İşte bu. Şimdi sakin olalım. Şöyle bir atış. Şöyle bir tane daha atış. Şöyle bir atış daha. Hayır, gideceğim mi? Gideceğim mi? Gittim gittim gittim. Evet, birazcık heyecan yaptık ama olsun. Umrumuzda mı değil. İkinci olduk. Artı sekiz. Abi ve geliyor. yirmi bin kupa. Bam bam. Bam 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 bam. Hey bam bam. İşte bu. Alıyorum abi mega kutuyu, dur. Mega kutuyu almadan önce bir e, bakalım neler gelebilir. Tekliflerde ne var? Ha, sen diye var. Evet, oranlarımıza bakalım. Çok da iyi bir oranımız yok. Çıkarsa aksesuar çıksın. Ve bakalım bir şey çık. Bakmıyorum. Evet. Bakmıyorum. Full bastım. Bir şey çıktı mı? Bakıyorum artık. Aa, ne, ne çıktığını göremedik ki. Karakter çıktı mı? Çıkmamış. Onlar büyük ihtimalle şey çıktı. Eşya jetonu. Neyse abi. Videodan bakarım. Arkadaşlar kendinize çok çok iyi bakın. Bugün iki tane yeni karakter çıkardım ve yirmi bin kupa oldum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi, çok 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 iyi bakın. Bakın korona dışarıda kol geziyor. Maskenizi takmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Biraz uzattım ya sonu. Olsun, bay bay.